Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte birisiyle vs atacağım. O da gezerken bir tane çocuk bana dedi ki gel vs dedi. Tamam dedim ben de. O zaman geçtik. Başladı. Ama ben bu sırada çok kötü olduğum üzere çok kötü olmayacağım. Uf. Aa, çok iyiydi be. Bu neydi öyle? Aga be. Ha, onun şeyini anladım. Böyle gidiyor. Şöyle bakıyor bak. Kral bak. Hile yapıyor da. Neyse. Kral be sıktı ama. Çok oynuyor kral. Kral ben bunu oynayamıyorum. Oğlum nasıl? Bekle lan, tava öldüreceğim ben. Bana koçum, ben oynayamam ben. <laughs> Ben tava oynayabiliyorum. Ne yapayım? Ne kadar kolaymış. Kim kazanıyor görürüz. Ben hileci. O da 2 saat oynuyor ya. Kafa şurası ya. Of of of, bu ne be? Uf, tava.
Şöyle. Aga be oğlum ya, ben bunu yapacağım. Tamam, tam neredeymiş? Ana başladı lan. Tamam tamam oğlum, başla lan. Başlama lan. Hayır lan, ben tavadan bende iyisin yoktur. Tavada beni öldüremezsin kral. Tamam lan, ben tava oynayacağım. Bana ne oğlum? Çok saçma oldu. Tüfekle geleceğim. Zıpla tüfekle geleceğim ha. <laughs> Ay oğlum, ben ne biçim oynuyorum ya? Hedef 15 ha. Çok iyi hedef alıyorum ben, değil mi? Koçum. Bekle sen yerinde, ben sana tava atacağım. Hos. Vurdu lan kafama. Oğlum nasıl oynuyor bu? Uf! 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 Uf, o neydi? O neydi? Canıma bak ya. Oh, gözüm acıyor. Gerizekalı bana tavayla vurdu. Artık bu tava benim lan. Oğlum nasıl vuruyorsun sen? Abi bu oyuncu. Bittin sen. Dört kapı kapıda herkesten o.
Hes. Siktir git ama. Of, çok küfür ettim ya. Lan oğlum. Ya ikidir duvar arkası mı koymaya koyuyor ya? Lan nasıl? Ya. Tövbe estağfurullah. Lan. Çek lan tamam. Abi sıktım. Vallahi billahi sıktım. Ya. Tövbe estağfurullah. Ayrıl ya. Ayrıl ya. Bekle, ben buna soracağım. Bekle. Kendi yoğurt olduğu şeyle oynuyor bak. Bak. Bir saniye arkadaşlar şimdi. Lan oğlum bak. Ah! Bir vs 1 tüfek atmış şerefsiz. Şerefsiz lan bu. Biraz. Kendi iyi olduğu şeyle açıyor ya. Mal ha bu. Mal. Dümdüz mal. Allah, ne oynuyormuş lan bunlar. Gene arkadaşlar odaya katacağım. Arkadaşlar sesi kapattım. Arkadaşlar bakın. Bu oyun. Bakın bunlar ne oynuyor ya? Çok da saçma bir şey oynuyor. Da. Allah. Çantam nerede? Böyleyken böyle nasıl oldu lan? Neyse böyle kalsın bu arada. Bu kapıda gerçekten çok beğeniyorum. Vektörün gözlüğüne bak. Çakal vektörün gözlüğüne bak oğlum. Yine P90 almış. Ana ana ana. Ananın ayağını ağzıma sokayım lan. Gerizekalı.
Toparırsan bura.
Ananız. Of. Of of of.
İndirdim hatta ya.